Size Slender yani Erhan Korku Oyununda serisine devam ediyoruz. Yani hmm, Slender deva oynamaya devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ben burada yanlışlıkla videoyu bitirmiştim. Çıkış yapmayı unuttum. O videoyu atacağım ben. O videoyu atacağım. O videoyu atacağım. Ee, şimdi hadi. Tamam. Ee, çıkış yapmayı unuttum. Shift C T R L şey yapma tuşu var mı? Koşma tuşu. Of. on dakika oynayacaktım. yedi dakikada bitirdim. üç dakika daha oynayacağım ben. üç dakika daha. Bu ne? Ee, bu ne? Arkama bakmasam mı? Bakayım. Çıkar kulaklığı ya, çıkar. üç dakika oynayacağım abi dediğim gibi. Diğer videonun devamı bu işte. Hemen atarım bunu. Onu atarım, sonra arkasından bunu atacağım. Hmm. üç dakika olunca çıkacağım. Direkt çıkacağım. Çünkü ben burada ölürsem direkt çıkacağım zaten. Ama ne? Kanka Ekrem, ağzını burnunu kıracağım senin okula gelince. Ee, hani bak buraya geldik. Girdim. Ha, dur dur dur. Orası neresi ya? Işık var. Işığa gidelim. Işık her zaman iyidir. Benim elimde de o zaman ben kendime gideyim. Benim elimde de ışık var. Kendime gideyim ben. Olur mu? Olmaz mı? Tamam. Olmasın, sizin dediğiniz gibi olsun. Hatta üç dakika değil, birazcık ölene kadar oynayacağım işte hacı ya. Bayağı bir oynarım. Oynarım. beş dakikada oynarım. on dakikada oynarım. Yani yanlışlıkla hem böyle kapatacaktım. yedi dakika oldu. Ya kapatmayacaktım lan. Niye kapatayım? Ya kapatmayacaktım. Oynayacaktım birazcık daha. Bak kaç yani diğer şeyle dokuz dakikadır oynuyorum. Ya bir tane power nut bulamadım. Tuvalete mi girsem? Ama oyunda şimdi gerçekte değil. Oyunda gireceğim. Tuvalete mi girsem? Tuvalete gideyim. Burası tuvalet değil ki. <laughs> Ama ödüm koptu, kapıymış. Bu ne? Bu ne?
Ne oldu? Oyun kastı. Hayır kasmadı. Kastı. Bunu. Bunu. Bunun için yapacağım. Bunun için yapacağım ama. Değil. Değil. Ee, Slenderman'le hala Allah'tan karşılaşmadım. on dakika oldu bu arada. Slenderman! Slenderman! Abi aç! Abi, nerede? Nerede? Şu an dönemiyorum hiçbir şey. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Ah. Nerede? Nerede? Neredesin? Nerede? Göremiyorum. Ha ha dibine gelmişim. Kaç. Kaç. Nasıl? Nerede bu? Nerede? Çıkış nerede? Hiçbir şey göremiyorum. Ah, nerede? Buradan gitti. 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 Açtım ben o şom ağzımı. Yine açtım o şom ağzımı. Keşke ölseydim yani. Keşke öleydim orada. Keşke öleydim de bırakaydım şu lanet oyunu. Uhu. Neredesin Slenderman? Hani ben Ekrem şey bana işkence çektirecek ya. Hani Ekrem bana işkence çek. Ekrem okula gelince sana bunun hesabını soracağım. Yani kaçabileceğim bir yer yok, okul çünkü orası. Yarın geliyorum oğlum. Yarın geliyorum Ekrem. Ekrem, Ekrem. Ay Ekrem, ay Ekrem. Ekrem, Ekrem. Ah Ekrem, ah Ekrem. Öldüreceğim beni Ekrem, Ekrem. Dediğim gibi Batı'na, Atakan'a ve Ekrem'e, Çağın'a falan selamlar. İzleyen herkese selamlar burada. Hmm. Hacı yani burada bir şey yok. Bu oyun bozuk bence. Bence kesin bozuktur. Ve yani hiçbir şey toplamadığım için de Slenderman gelmiyor. Ee, ne oldu? Dondu, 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 dondu. Kasış yaptı. Kasış yaptı, kasma. İşte dediğim gibi verdiğim linkten oynayabilirsin canım. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. İki bölüm olarak koyacağım bunu. Çok başka bir şey yok. Aslında Slenderman'le o kadar şey yapmadık yani. Kaçabildim. Allah'tan kaçabildim. Ama keşke kaçamasaydım. Keşke kaçamasaydım. Oyun kastı, göremiyorum. Ne oluyor? Nerede? Hayır. Öldüm.
We got you. Seni yakaladık. Neyse arkadaşlar. Bu video için teşekkürler. Ee, like atmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Like atmayı, yorum atmayı, beğenmeyi. Like atmakla beğenmek aynı şey. Neyse yapın. Düşüncelerinizi dile getirin. Başka oyunlarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.